Çevremizdeki nimetler. Arkadaşlar, çevremizde ne kadar çok nimet var, farkında mısınız? Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, çeşit çeşit meyveler, renk renk çiçekler, lezzetli yemekler, kusursuz çalışan vücudumuz ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz pek çok şey bizim için birer nimettir. Yani her biri Allah'ın bizler için özel olarak yaratmış olduğu hediyelerdir. Gelin şimdi hep birlikte çevremizdeki nimetlerden örnekler görelim ve bu nimetleri bize verdiği için Allah'a şükretmemiz, yani teşekkür etmemiz gerektiğini öğrenelim. Çok sevdiğimiz meyveler. Yeryüzünde ne kadar çok meyve var. Severek yediğimiz muzlar, kirazlar, çilekler, karpuz, kavun ve üzüm. Hepsi topraktan çıkıyor. Ama her birinin rengi, kokusu ve tadı birbirinden tamamen farklı.
Hey! Bu meyvelerin hepsinin ambalajı var.
Ambalajları, yani kabukları onları bozulmaktan ve çürümekten korur, temiz, güzel ve hoş kokulu bir şekilde saklar. Portakal, greyfurt gibi C vitamini deposu meyveler dilimlenmiş bir şekilde kolaylıkla yiyebileceğimiz haldedir. Bu meyveler kış aylarında yetişir. Yani hastalanmamak için tam da C vitaminine ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda.
Aman amma da lezzetliymiş.
Yaz aylarında ise çok fazla su içme ihtiyacı duyarız. Bu zamanlarda da su miktarı fazla olan karpuz, kavun, şeftali, üzüm gibi meyveler yetişir. Biz de bu meyvelerden bolca yiyerek su ihtiyacımızı karşılarız. Bu detaylar Allah'ın meyveleri bizler için özel olarak yarattığının birer delilidir arkadaşlar. Allah dileseydi dünyada tek bir besin türü olurdu. Ama Allah şükretmemiz için birçok yiyecek ve içecek yaratmıştır.
Üstelik bunların her birinin lezzeti birbirinden farklı.
Bu, Allah'ın bizleri ne kadar çok sevdiğini gösterir. Allah, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bize verdiği nimetleri rızık olarak tanımlamış ve şöyle buyurmuştur. Allah size güzel, temiz şeylerden rızık verdi. İşte sizin Rabbiniz Allah budur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir.
Bu meyvelerin hepsi bir zamanlar tohumdu. Yani küçük bir tahta parçası.
Bu tahta parçası güneş ışığını, suyu ve topraktaki mineralleri kullanmaya başladı ve büyüdü, kocaman oldu. Ve izlediğimiz gibi birer bitki oldu. Peki arkadaşlar, tahta parçasını andıran bir cisimden çeşit çeşit bitkinin nasıl çıktığını hiç düşündünüz mü?
Düşünmediniz mi? Hadi birlikte düşünelim o zaman.
İzlediğimiz bitkilerdeki bütün renkler, desenler, kokular, bitkinin uzunluğu, yaprakların sayısı ve şekli, meyve verip vermeyeceği ve diğer özellikleri minik bir tohumun içinde saklıdır. Yani her tohum mükemmel bir bilgi bankasıdır arkadaşlar. Örneğin gülün rengi, yaprak sayısı, yapraklarının yumuşaklığı, gülün kokusu birer bilgidir. Kuru sopaya benzeyen asma dallarından tatlı ve su dolu kesecikler halinde üzümlerin çıkmasını sağlayan da bu bilgidir. Üzüm kabuklarını fındık kabuklarından farklı yapan, her ikisinin de renklerini, tatlarını, kokularını, içindeki vitaminleri birinin sulu birinin kuru olmasını sağlayan tohumların içindeki bilgilerdir. Biz insanlar bilgi depolamak için bilgisayarları kullanırız. Bilgisayarlar bile küçücük bir tohumla karşılaştırıldıklarında çok basit kalırlar. Çünkü tohumun içinde hem yüz binlerce sayfalık bilgi hem de bilim adamlarının henüz çözmeyi ve taklit etmeyi dahi başaramadığı çok karmaşık sistemler bulunmaktadır. Çünkü tohumu Allah yaratmıştır ve tohumun sahip olduğu sistemleri de Allah var etmiştir. Her tohum Allah'ın ilmiyle kuşatılmıştır ve onun ilmiyle büyüyüp gelişir ve bir bitki haline gelir. Bir Kur'an ayetinde Allah bu gerçeği şöyle haber verir. Gaybın anahtarları onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilmez. Karada ve denizde olanların tümünü o bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane, yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi apaçık bir kitaptadır. Kusursuz çalışan vücudumuz. Bedenimizin her detayı belirli bir amaçla yaratılmıştır. Vücudumuzdaki tüyler bile. Kaşlarımız ve kirpiklerimiz belirli bir boydan fazla uzamaz.
Ancak saçlarımız yaşamımız boyunca uzar ve bu sayede onlara dilediğimiz gibi şekil verebiliriz.
Aa, benim saçım yok. <laughs>
Eğer kirpiklerimiz saçlarımız gibi uzasaydı ne olurdu? Elbette kaşlarımız gözlerimizi kapatır, hiçbir şey göremezdik. Belli bir boya geldiğinde durmaları gerektiğini kirpiklerimize kim bildirmektedir? Bu gibi sorular üzerinde düşündüğümüzde bedenimizin her noktasının özel bir tasarımla yaratıldığını hemen anlarız. Kemiklerimizin uzamasında da tam bir uyum vardır. Beynimiz çocukluğumuzdan itibaren büyümeye başlar. Aynı anda kafamız da büyür. Eğer kafamızın ve beynimizin büyümesi orantılı olmasa ve kafamız küçük, beynimiz büyük olsa yaşayamazdık. Fakat böyle bir şey olmaz. Kafamız beynimizle birlikte belirli bir yaşa kadar büyür ve beynimizi korur. Peki, yaşımızla orantılı olarak gelişen kemiklerimiz belli bir büyüklüğe gelip neden dururlar? Kemiklerimiz büyümeyi devam ettirselerdi neler olurdu? Örneğin, göğüs kafesimizi oluşturan kemikler belli bir yere kadar büyüyüp durmasalardı bu kadar düzgün bir vücuda sahip olamazdık. Ancak kemik hücrelerinin özenli çalışması sayesinde böyle bir durumla hiç karşılaşmayız.
Çok ilginç değil mi? Ben de öğrenince çok şaşırmıştım.
Bir kemik hücresi tüm bu anlattıklarımızı yapabilecek bilgiye sahip olabilir mi? Nerede, ne zaman durması veya ilerlemesi gerektiğini bilebilir mi? Vücudumuzdaki bütün kemikler aynı kemik hücrelerinden meydana geldiği halde nasıl olup da kimi çok esnek, kimi de çok sert olmaktadır? Birbirinden farklı bu kadar kemik parçası elimize oluşturmayı nereden biliyor? Kollarımızı, bacaklarımızı, parmaklarımızı oluşturan kemikler vücudumuzun iki tarafında aynı büyüklüğe nasıl gelirler? Bunlar vücudumuzdaki mükemmelliği daha iyi anlayabilmemiz için kendi kendimize sormamız gereken sorulardır. Kuşkusuz tüm bunların tesadüfler sonucunda oluştuklarını iddia etmek imkansızdır. Bizi meydana getiren hücrelerin böyle kararlar alabilmeleri mümkün değildir. Bunların her biri biz insanları en güzel surette yaratan Allah'ın sanatıdır.
Allah bir Kur'an ayetinde bizlere şöyle seslenmektedir. Kemiklere de bir bak, nasıl bir araya getiriyoruz. Sonra da onlara et giydiriyoruz. Suyun hayatımızdaki önemi. Yeryüzünün büyük bir bölümü sularla kaplıdır. Okyanuslar ve denizler dünya yüzeyinin 3/4'ünü meydana getirirler. Karalarda da sayısız göl ve nehir vardır. Yüksek dağların zirvelerini kaplayan karsa suyun donmuş halidir. Dünyadaki suyun önemli bir bölümü de gökyüzündedir. Bulutların her birinde tonlarca su bulunur.
Emre, televizyona bu kadar yakın oturma. Sonra gözün bozulacak. <laughs>
Şu an solumakta olduğumuz havanın da içinde mutlaka belirli bir miktarda su buharı vardır. Bedenimizin yaklaşık %70'i sudan oluşur. Hücrelerimizin içinde her şeyden daha çok su vardır. Bedenimizin her tarafında dolaşan kanın da çok büyük bir bölümü sudur.
Yani susuz bir hayatın var olabilmesi mümkün değildir arkadaşlar.
Su, hayatın temeli olması için özel olarak tasarlanmış, her türlü özelliğiyle hayat için yaratılmış bir maddedir.
Şimdi suyun şaşırtıcı özelliklerinden bazılarını birlikte inceleyelim.
Yeryüzündeki tüm sıvı maddelerin katı halleri, sıvı hallerine göre daha ağırdır. Su hariç. Su, bilinen tüm sıvıların aksine artı 4 santigrat dereceye düşene kadar büzüşür, sonra birdenbire genleşmeye başlar. Donduğunda ise iyice genleşmiştir.
Bu nedenle suyun katı hali sıvı halinden daha hafiftir. Yani buz aslında normal fizik kurallarına göre sudan daha ağır olması gerekirken daha hafiftir. Bu şaşırtıcı durumun çok önemli bir sonucu vardır. Buz bu sayede suyun üstünde yüzer. Bunun da çok önemli sonuçları vardır. Dünyanın pek çok yerinde soğuk kış günlerinde ısı 0 santigrat derecenin altına düşer. Bu soğuk elbette denizleri ve gölleri de etkiler. Suyun yüzeyi 0 santigrat dereceye vardığında donar. Ama bu donma sadece suyun yüzeyinde olur. Yüzeyin altında kalan 4 santigrat derecelik bir su tabakası, balıkların ve diğer su canlılarının yaşamlarını sürdürmeleri için yeterlidir. Buz, havadaki soğuğu altındaki su tabakasına çok az iletir. Böylece dışarıdaki hava -50 santigrat dereceyi bulsa bile denizin üstündeki buz tabakası 1-2 metreyi geçmez. Foklar, ayılar ve diğer kutup hayvanları bu sayede denizin üstündeki buzu delip alttaki suya ulaşabilirler.
Peki eğer böyle olmasa, yani buz suyun dibine batsaydı ne olurdu?
Bu durumda okyanuslar, denizler ve göllerde donma dipten başlayacaktı. Alttan başlayan donma, yüzeyde soğuğu kesecek bir buz tabakası da olmadığı için yukarı doğru devam edecekti. Böylece dünyadaki göllerin, denizlerin ve okyanusların çok büyük bir bölümü dev birer buz kütlesi haline gelecekti. Denizlerin yüzeyinde sadece birkaç metrelik bir su tabakası kalacak ve hava sıcaklığı artsa bile dipteki buz asla çözülmeyecekti. Böyle bir dünyanın denizlerinde hiçbir canlı yaşayamayacaktı. Denizlerde canlı yaşayamaması durumundaysa dünyadaki dengeler bozulacak, kara canlıları da yaşayamayacaktı.
Eğer su diğer sıvılar gibi davransaydı, dünya ölü bir gezegen olacaktı arkadaşlar. Ama iyi ki öyle değil.
Oysa Allah'ın kudreti ve kusursuz yaratması sayesinde dünyamız yaşam dolu bir gezegendir.
Suyun ısıyla ilgili diğer özellikleri dünyanın ılık ve dengeli bir iklime sahip olmasında da büyük rol oynar. Suyun moleküler özellikleri sayesinde denizler karalara göre daha geç ısınıp daha geç soğurlar. Bu nedenle karalardaki ısı farklılıkları en sıcak yerle en soğuk yer arasında 140 santigrat dereceye kadar çıkabilirken, denizlerin ısı farklılığı en fazla 15-20 santigrat derece arasında değişir. Aynı durum gece ile gündüz arasındaki ısı farkında da yaşanır. Karada gece ile gündüz arasındaki fark kurak ortamlarda 20-30 santigrat dereceye kadar çıkarken, denizlerde en fazla birkaç derecelik bir ısı farkı oluşur. Suyun bu kendine özgü termal özellikleri sayesinde kışla yaz ya da gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı bütün canlıların dayanabileceği bir sınırda kalmaktadır. Dünya üzerindeki su miktarı karalara oranla daha az olmuş olsaydı ya da suyun termal özellikleri biraz farklı olsaydı, gece ile gündüz sıcaklıkları arasındaki fark çok artacak, karaların büyük kısmı çöle dönecek ve yaşam imkansızlaşacaktı. Suyun insan yaşamı için çok önemli olduğu açıktır. Allah, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de suyu bize büyük bir nimet olarak verdiğini şöyle bildirir. Biz gökten belli bir miktarda su indirdik ve onu yeryüzünde yerleştirdik. Şüphesiz biz onu kurutup giderme gücüne de sahibiz. Böylelikle bununla size hurmalıklardan, üzümlüklerden bahçeler, bağlar geliştirdik. İçlerinde çok sayıda yemişler vardır. Sizler onlardan yemektesiniz. Tekrar düşünelim. Arkadaşlar, bu filmde izlediklerimiz Allah'ın bize verdiği nimetlerin çok çok az bir kısmıdır.
Aklımıza gelen, bizim faydalandığımız her şey Allah'ın bizler için yarattığı birer nimettir. Örneğin ulaşım araçları. İstediğimiz zaman arabaya ya da otobüse binerek gideceğimiz yere yorulmadan gidebiliriz. Giysilerimiz sayesinde yazın sıcaktan, kışınsa soğuktan korunuruz. Allah'ın bize verdiği nimetleri saymakla bitiremeyiz. Nitekim Kur'an'da nimetlerin saymakla bitirilemeyeceğini Allah bize şöyle haber verir. Size her istediğiniz şeyi verdi. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız, onu sayıp bitirmeye güç yetiremezsiniz. Bu şekilde düşünerek Allah'ın bize verdiği nimetleri sürekli hatırlayıp, bunları bize verdiği için Allah'a şükretmeliyiz arkadaşlar.